Herkese merhaba. Yeni bir egzersiz videosuyla tekrardan karşınızdayım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk hareketimiz 40 tekrar jumping jack. Bu seri iki ayrı bölümden oluşacak. İlk bölümde 2 set yapıp sonraki bölümü de ikişer set yapıp bitireceğiz. Kolay gelsin. Geldik ikinci hareketimize. 30 tekrar stacker hareketi. Burada kalçaları bayağı aktif hissedeceğiz. Arkaya attığımız ayağı da iyice gergin bırakıp öndeki ayağa doğru çapraz eğiliyoruz. Ve üçüncü hareketimiz klasik squat. 20 tekrar yapacağız. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Son hareketimiz incline push-up ya da duvar şınavı 10 tekrar. İlk dinlenmeniz başladı. Dinlenmede yapacaklarınızı biliyorsunuz. Hatırlatmıyorum ama bilmiyorsanız da eski videolara gitmemişsiniz demektir. O yüzden iyi dinlenmeler.
İlk turun son seti için hazırsanız 40 tekrar jumping jack başla. İkinci hareket 30 tekrar staker. Üçüncü hareket 20 tekrar squat. İstediğiniz bir yükseltinin önüne geçin. Değdir kalk yapmanız tercihimdir.
Ve son tekrarlık, son hareketimiz daha doğrusu 10 tane incline push-up ya da duvar şınav. Gayet güzeldi. Bugün ilk defa bir hareket daha yapacağız. İlk hareketiniz olacak bu hareketi ilk defa yapacağız. Dinlenmenizi yapın. Hareket gelince zaten fark edeceksiniz. İkinci turun hareketlerini ben bugün konuşamıyorum. Daha çok karın odaklı çalışacağız. Hazırsak ikinci turun ilk hareketi olan 40 Russian Twister yapıyoruz. Nasıl yapıldığını gayet biliyorsunuz ama tekrarlıyorum. Omurgayı yuvarla ve beli sağa sola birer kere çevir. Bir tık yandık ama olsun, severiz yanmaları. Cross jack 30 tekrar. Burada elleri öne doğru uzattınız. Çaprazlama bir şekilde jumping jack'ten biraz farklı olan kolları böyle asere he ha diye <laughs> kolları sağa sola açacağız üstten alttan ve 30 tekrar yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz yine oturduk bir güzel ve 20 tekrar yarım mekik yani crunch yapıyoruz.
Son hareket, böyle bir güzel döndük merkezde, yere yattık, elleri kalçanın altına yerleştireceğiz ve single leg raise, ikisini bir sayarak 10 tekrar yapıyoruz. Güzel yandı karnımız bugün. Evet, bundan bir tur daha yapacağız. Dinlenmeniz başladı. Evet, son tur için yerleşiyoruz. Ben yerimi beğenmemişim. 40 tane Russian Twister başla. Küçük acılarla yerimizden kalktık ve 30 tekrar cross jack için harekete geç. Evet, yere tekrar yattık ve crunch hareketi için 20 tekrar pozisyon al, başla.
Son hareket. Bundan sonrasında esneme rutinine gidiyorsunuz ve bir güzel esniyorsunuz ve günü kapatıyorsunuz. Haftayı da kapatıyorsunuz. Ayaklar yukarıda. İkisini bir say. 10 tekrar single leg raise. Ve evet, sizi gerçekten tebrik ediyorum. Çok iyi ilerliyorsunuz. İkinci ayı bitirmemize son bir hafta kaldı. Daha fazlası için beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.